Arkadaşlar bugün görmüş olduğunuz gibi ön kaldırmayı aldım. Başlıkta da görmüş olduğunuz gibi. Şurada gösteriyor. Şimdi ön kaldırayım arkadaşlar. Boy ya of ya, o arabanın orada nasıl? Gel. Arkadaşlar trenle yarış yapacağım. <clears throat> Arkadaşlar bu arada abone olan herkese teşekkürler. Allah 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 Allah. Lan ulan oğlum. Önümü kaldırdım. Gaza bastım. Ulan oğlum niye frene basıyorsunuz ya? En sinir eden şeylerden de birisi bu. Arkadaşlar şimdi en havalı hareketi yapacağım. Ulan oğlum hepiniz birden niye frene basıyorsunuz? İlla çarpayım istiyorsun değil mi kanki? Ya Allah'ım, Allah'ım, Allah'ım. Allah çarpardık şimdi. Arkadaşlar Allahümme salli Allah. Arkadaşlar sadece bu bir tur. Diğer turu saymıyorum. Ön kaldıracağım. Boş bir yer olsun ön kaldıracağım. Heh, dur boş değilmiş. Lan oğlan oğlum ön kaldıracağım. Bir şuna basmayın, bir çekilin. Ön kaldıracağım ya Allah Allah şurada. Dört, dört, dört. Abi ya en kötü yerde ön kaldırmışım. Abi sen...
Sonra çarpıyorsun, korna öttürüyorsun. O zaman hemen geçseydin. Lan çekilin lan. Ön kaldıracağız şurada kankiler. Bu hadi burun. Allah Allah Allah. Ne oluyor oğlum, ne oluyor? Lan oğlum illa çarpmamı mı istiyorsun? Arabana sokayım. Kullanacağız sürüyüm. Abi işte mal gibi adamlar var. Sonra şarkıda korna ötlüyorlar. Abi Allah'ın biraz sabrediyorum bak. Biraz sabrediyorum artık, ön kaldırıp çarpacağım lan. Lan olan adamlar o kadar salak ki. Sürekli frene basıyorlar. Sanki daha yeni sürüyorlar da. Daha yeni sürme ehliyeti almışlar, bak bak. Hıza bak ama Allah. Bak. Ya oğlum nereye geçiyorsun? Mal ya bu mal, yemin ediyorum kör. Kör bu kör. Arkasından motor geldi görmüyor, kör ya bak köre. Arkadaşlar ulan arabanızın ehliyeti nereden aldınız? Geçecek zamanını buldum. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Bay bay.